Selam dostlar. Bugün yine dağları, taşları keçi gibi geziyoruz dostlar. Siz dostlarım için güzel yerler çekmek için çıktım yine. Bakalım bugün neler var. Bugün de çok güzel yerler var dostlar. Bir kayanın altına zemin bir giriş var dostlar. Orayı size göstereceğim ilk geldiğim yerde. Ama bu etraflarda da neler varsa birlikte bir bakalım. Ondan sonra o zemin altı giriş yeri göstereceğim size. Çok müthiş bir yer. Çok güzel yerler. Bakalım neler çıkacak önümüze. Kayanın üstünü görüyorsunuz arkadaşlar. Her tarafında bir murç izi var. Ama dikkat çeken yer şu ön tarafta bir mezar taşı gibi arkadaşlar yer var. Hemen kayamızı şöyle bir göstereyim. Ve altında bir kapalı yer, kapalı mezar taşı var. Şurası arkadaşlar, bakın dikkatlice bakarsanız çok net gözüken bir kapama yer. Şöyle her tarafını ayrıntısıyla göstereyim arkadaşlar. Tabi etrafında da başka şeyler varsa onları da göstermeye çalışayım. Burası bir mezar taşı dostlar. Hemen Yanı başında bir kaya var. Uç kısmında kare şeklinde bir müjdelik gibi gözüküyor. Hemen gidip oraya da bir bakalım dostlar. Gerçekten küçük bir kasa mı, bir müjdelik mi? Hemen bu mezar taşın yanında. Bakın şu hemen şu kapama taşın her tarafına baktığınızda hemen göze çarpan bir yer. Şu kayanın altında da değişik oymalar var. Bakın arkadaşlar. Müthiş bir yer. Gerçekten süper bir yer ve kayamız. Şu alt kayanın şurası da bir giriş olabilir. Bir kaya mezarı girişi olabilir. Üstünde çift çizik var dostlar. Bu çift çizik burada mezarların olduğunu belirtir. Bakın hemen şöyle göstermeye çalışayım. İşaretleri görüyorsunuz.
Evet, gezelim bakalım. Başka neler var bu kayanın arka bölümünde. Şöyle bir görüntü var. Tabii arkadaşlar gördüğünüz gibi çok dağınık bir yer. Şöyle her tarafını ayrıntısıyla gösteriyorum. Hemen aşağıda da göze batan yerler var. Hemen şurada bir yer var dostlar, bakın o kadar net gibi. Bakın şöyle bir ortasında da kare şeklinde bir işaret gözüküyor. Biraz yüksekte, ne kadar yetişebilirim diye düşünüyorum ama şöyle gösterebilirim. Ve hemen bunun altında da şöyle değişik girişler var. Altının örüldüğünü net olarak görebiliyoruz arkadaşlar. Buralar sonradan örülmüş yerler. Bakın murç izlerini görüyorsunuz. Her tarafta bir murç izi var. Ama en güzel gözüken yer şurası. Şurayı görüyorsunuz arkadaşlar. Ve böylece devam edip gidiyor arkadaşlar. Her tarafı en ince ayrıntısıyla çekip sizlere gösteriyorum dostlar. Siz de iyi bakın, inceleyin. Göremediğim yerler varsa yorum olarak yazın.
O kadar güzel ki her tarafı birbirinden müthiş. Şurası bile bu kaya bir giriş görünüm arkadaşlar. Ve tekrar şuraya dönelim. Şu kayamızın yanına geldik. Ve dikkat çeken yerimiz. Şu dolgu olan yerlerde bir kapalı yer olabilir. Veya da şu bir kapaksa şuradan kaymış aşağı gelmiş olabilir. Ama bu insan işçiliği belli. Evet dostlar. Videomu devam edecektim ama aşağıda tarlalarda kalabalık olmaya başladılar ve ben de pek pürüze etmeden buradan gitmek istiyorum. Bugünkü videomu burada bitiriyorum arkadaşlar. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.